Merhaba, ben Aydın. Bugün biraz hastayım. <laughs> Böyle arada böyle öksürebilirim. Ama yine de video çekmek istedim. Hemen Nurdisina'nın ve Barış'ın videolarını izleyelim, vakit kaybetmeden. Başlıyorum.
Kekken bir dur, bulyonda koko. Kokuyla çekil yoldan, sen gelme go. Ay çok acı, Rambeyza walk walk, dün kalktı ben ben ablam da çok.
Lan hay.
Hayvan sen tubayı tut, bizon kaçtı kalk ay tam ona tıngatu.
<laughs>
Kabusunuz ortama giriş yaptı veletler. Aa, merhaba, bugün bulaşmamam gereken en büyük belaya bulaşıyorum. Tanrı şahidim bu sefer bitti Nurdi. Korecanlar benim için geliyorlar. İç savaş başlasın.
Gelirler.
Önce şu Cemre fanı hesabımızı değiştirelim. Kullanıcı adımız Besime Kürdiş İdo. Lebezelist, Atelist ve tabii ki Korelist.
<laughs>
En önemli detayı unuttum. O sılık veletler. O sılık veletler kuru boya kalemleriyle noodle yemeden yaşayamıyor. Indomie noodle.
Kuru boya kalemleriyle.
Gece gece nugget yaparken çek BİM'de iki doksana satılıyor. Hazır yapabilirsiniz.
Şimdi hayatım yokmuşçasına bütün Blackpink sayfalarına G T yapacağım.
<laughs>
One hour later.
Aa, bu da ne?
Oh my God, what is that?
İş ilanı.
Asistan alemi. Şartlar. Kızların stilini bilen.
Oh my God, what is that?
Kombin yapabilecek. <laughs> Tanrım, o veletler C V istiyor. Merhaba, ben katılmak istiyorum. Hı.
Five minutes later.
Ha?
<laughs>
Dalga mı geçiyorsun? Seni gebertim!
Ne? <laughs>
Sinirlerim bozuldu. Rp deneyimin var mı? Aa, evet tabii ki. Kim ölmüş yalandan? Hikayemdeki şirket hesabına yazman gerek.
Ben idolüm. Aman tanrım, idolmüş de yazamazmışız kıçımın idolü. Lan fan sayfam arıyor, videodayım. Tanrım, bu veletler teşkilat gibi şirket hesabına yazıyorum. Asistan başvurusunu mu diyor? Pardon?
<laughs>
Ne asistanı ulan? Kraliçeyim ben, beni idol yap. İdol olmak için? Yok. Asistan arıyoruz. Story'de yazıyor ya. Blackpink fanlarının asistanlığını yapacağını öğrendiği o an her şey. Demek asistan olacağım. Sorun değil. Küçük bir hatırlatma. Nurdi istediğini alır. O veletlere gelince bedelini hepiniz ödeyeceksiniz. Kabul ama ismimi filan sormadınız. R P grubunda isim sormak yasak. O sırada Besime ismimin ortama giriş şekli.
Oo.
Mükemmel.
Kendine asistan ismi seç. Besime olmasını istiyorum. O ne demek? Evcil transvestimin ismi. E, peki o ne demek? Muş'ta yetişen özel bir tür kuş. Peki. Şükürler olsun gruba alındım dostum. O veletler ince eleyip sıkı dokuyor. McDonald's'ta bile işe girsem bu kadar prosedür geçmezdim. Selam kızlar, yeni asistanınız Besime ile tanıştırayım sizi. Bundan sonraki süreçte sizinle ilgilenecek. Hemen yalandan selam verelim.
Ne oluyor lan?
Selam. Jennie, kahven bitti mi? Evet, şimdi daha iyiyim. Tamam, bir dakika, o veletler neden bana selam vermiyor?
How y'all doing?
Bir dakika, bir daha yazalım. Selam. Besime prova için bize kombin hazırlasın. Seni... Lan! Hayır hayır. Bunlar bana hizmetçi muamelesi yapıyor.
Bu artık kişisel bir mesele.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
<laughs>
Kombin hazırlayıp fotasını atman gerekiyor. <laughs> Sizi mahvedeceğim. Bütün karizmam gitti. Hoş geldin.
Besine.
Bu karının beyni de geriden geliyor. Tamam, her şey kontrolüm altında. Peki nasıl bir şey istersiniz Hazretül Veled?
Güzel olsun yeter. Şimdiden sağ ol. Ay bu Jennie bize çok iyi davranıyor kız. Merhaba Lisa Veledi. Peki siz nasıl bir şey istiyorsunuz?
<laughs>
Kahverengi ve kırmızı. Çabuk ol köle. Besime ben kahverengi ve kırmızı istiyorum. Moni söyleyeceğim ona göre. Ve çabuk ol.
Bu ne oğlum?
Giderken Jennie'nin kahvesini de götür.
Ne yaşıyor bu çocuklar?
Seni hüngür hüngür ağlatacağım. Bedeli ne olursa olsun. Bunu yapacağım. Tamamdır. Öpücük atmazsan sevinirim.
Ne oluyor lan?
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Kızlar. Kombinler hazır.
<laughs>
Rose için pembe bir şeyler seçtim. Aşık oldum.
Aha lan, güzelmiş.
Hmm, sen şimdi bekle. Jennie, bunlar senin için. Ellerine sağlık. Besiye. Ve favorim seninki Jisoo. Jisoo fıso. O halde o kadar süper. Ne o kadar? Sana da hazırladım canım. Lan bu ne? <laughs> Geri zekalı mısın sen? <laughs> Hemen seçeceğim. Terliğe bak. Dalga mı geçiyorsun, bu ne?
Üstünde Sivas Spor yazıyor mu?
Seni mahvedeceğim demiştim. Kiminle dans ettiğinden haberin yok. İşte bu. Gruptaki diğer insanlar beni sevmeye başladı. Seni yerinden edeceğim. Seni yerinden edeceğim. Salık Lisa ben olacağım. Seni de kölem yapmazsam ben, benim de adım Nurdi değil. Çok komikmiş cidden. Defol git. En güzelini hazırla. Beş dakikan var. Gruptan attırırım.
Tabii efendim.
Şirket hesabına söyleyip haberin olsun. Of sakin tamam. Besime Lisa'ya Money klibindeki elbiseleri bulsana direkt. Tabii ki hemen hemen getiriyorum. Al sana elbisesini küçük böcek.
Aa, kulaklarım, kulaklarım, kulaklarım.
Sade bir şeyler seçeyim dedim.
Ya bu ne? Gerçekten ağlayacağım ama. Bir de gülüyorsunuz ya. Resmen benimle dalga geçiyor. Kıyafetlere bak.
It's what she deserves.
Oh my god. Besime sen bunları nereden buldun? Besime'yi gruptan attırıyorum. Geri zekalı şey. Hizmet etmen için aldılar seni. Ezik. Görürsün şimdi gününü. Bitti mi sanıyorsun seni Giresunlu Lisa?
Five minutes later.
Ah, oh, oh. Eyvah! Kızı eyvah, baş patron bize yazdı. Efendim canım. Var ya şu an ne yapıp ne edip bu gruptan atılmamam lazım. O salığın beni inip arkamdan gülmesine izin vermeyeceğim. Lisa'ya Sivas Spor forması mı verdi? En çok Lisa'yı sevdiğim için Sivas'ı temsil etmesini istedim. Oysa o bana inanılmaz çok çok kötü davrandı. Ben idol olmak istiyorum. Lisa olmak istiyorum. Kuralların içinde onların sözünü dinlemek de vardı. Ah. Eyvah. İstediğimi almak için masadaki son kozuma oynuyorum. İftira, yalan, sahte vaatler, kumpas, düzenbazlık ve hile. O halde size bir teklifim var. Ne? En çok takipçisi olan benim. Eğer beni Lisa yaparsan hesabımı direkt sana veririm. Nereden bileceğim doğru söylediğini? Vermezsem direkt atarsın zaten gruptan. Kaybeden her türlü ben olurum. Anlaştık mı? Ama idol olman için vokal göndermen gerekiyor. Kızlar inanmaz. O zaman vokal göndereyim. Besime Lisa'dan daha iyi olduğu için şirketimiz onu idol yaptı de. İyi düşün, bir daha teklif etmeyeceğim. Tamam. Vokal gönder. İnş hesabı verirsin. Sen! Kızlar, provanızı böldüm, toplanın. Bir açıklama yapacağım.
Şerefsiz insan her şeyi yapabilir.
<laughs> Küçük bir hatırlatma. Nurdi istediğini al. Şirketimiz Besime'nin vokal kaydını dinleyip onu idol yapmaya karar vermiştir. Yeni Lisa odur.
Hastiktir, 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 hastiktir.
Ne? Hesabı ver hadi.
Siz benim kızımı niye gruptan atıyorsunuz?
<laughs> Ay durun, hayır, sizi izlemeyeceğim. Güzel videoydu. Hemen ikinci videoya geçiyoruz.
Günyo. Bugün sizinle birlikte TikToker'ları yapay zekayla karşı cins yapacağız. Bakalım neye benzeyecekler. TikToker isimleri istedim çünkü çoğunu tanımıyorum. Aralarında bazı tanıdıklarım var. <laughs> Benden kaçabileceğinizi zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Sizi de koydum videoya. Sık sık kendimi yapay zekayla olmak istediğim şeye dön... <laughs> Mia Khalifa'ya dönüştü. Dönüştü. <laughs>
Yeah.
Benden ilk öncelikle canım arkadaşım e, Nurdisina'nın FaceApp'te fotoğrafını istemişsiniz. Canım arkadaşımı hemen şimdi sizinle birlikte yapay zekayla dönüştürüyoruz. Bakalım neye benzeyecek? Ben de çok heyecanlıyım. Aa!
<laughs>
<laughs>
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Cinsiyet bir değiştirebilir miyiz? Bakalım canım arkadaşım Nurdisina karşı cinste nasıl görünüyormuş? Çok merak ediyorum. Kadın iki Nurdisina neye benziyor? Ah, herhalde kızıma. <laughs> Burnunu mu algılamış yüz olarak? <laughs> Canım arkadaşım Nurdisina, seni yapay zeka bile kurtarmıyor. Ama bunu aşacağız. Tamam mı? Çok zengin olacağız ve her yerimize estetik surgery yaptıracağız. Ali Zeyd gibi ortalıkta gezeceğiz. Benim de ihtiyacım var. Yeah.
Yeah.
Ay gerçekten mi bebeğim hanımefendiyi alıyoruz yapay zekaya. Tabii. Hoş geldiniz. Ay gerçekten mi bebeğim hanımefendi? Adını bilmiyorum bu arada. Um, ay gerçekten mi hanımefendiyi bir bakalım, bir erko yapalım. Neye yakışıklı olacak mı herhalde? Bir, bir daha, bir daha, <laughs> bir daha bir deneyelim. Saç koyalım, saç koyalım. Erkek yaptık ama kadın saçı koyalım tabii. Herhalde.
Dyson Airwrap kullanan o abiye benzedi.
Yeah.
Bir sonraki kurbanım Halil İşko'nun babası. Hoş geldiniz Halil'in babası Birey. Ee, Halil'in babası Birey. Halil'in babası Birey'i. Tabii şeye benzedi kız. Ya şey, çılgın ikizler vardı ya hani. Yayın açıyorlardı. İsimlerini unuttum. Zeliha ile Züleyha mı öyle ikizler vardı ya hani. Söyleyemiyorum ne olduğunu ama anladınız. Çok benzemedi mi? Ben çok benzettim. Kadın iki, Halil'in babası Birey. Tabii. <gasps> Şeye benzedi. Neydi onun adı?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Muhafızlar yakalayın onu.
Yeah.
Halil'in babası Birey'in bir tane daha fotoğrafı var. Evet, Halil'in babası Birey'i yapay zekayla woman yapıyoruz. Tabii. Hiç değişmemesi halis mi? Hiç değişmiyor, hiç sırıtmıyor. Çok güzel oturuyor. Tabii. Dönendin karısı, yandın karoldum. Deli sevdaymış, yolu bilmezmiş, yola gelmezmiş. Ay inanmıyorum, sevmişim boşuna, bakmadan yaşına, darısı başına. Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum.
Yeah.
Seni seçtim Pikachu. Gizem. Hoş geldin Gizem.
Allah kahbela.
TikToker. TikToker Gizem, hoş geldin. <laughs> Taygun beni bir kere bulledi biliyor musunuz? Instagram'da hala elli binsin diye. Sen şimdi görürsün. <laughs>
Ne?
Sen şimdi görürsün yelloz seni.
Herhalde. Hoş geldiniz Gizem Hanım. Gizem. E, tabii. Oh. Şeye benzemedi mi?
<laughs>
Onun ağzını eşerim, onun hayatını kaydırırım.
Çok güzel bir kadın oldun Taygun. Hemen seni kadın iki yapıyorum Taygun. Herhalde anne. Tuğçe oldun. Çok güzel bir kadın oldun. Bunu bence kullan. Gizem. Şu fotoğraf mı daha iyi bu fotoğraf? Ay bu fotoğraf daha gerçekçi duruyor. Kız. Bir güler misin? Gel lan buraya. Seni ağzına. Ha. Ha.
Abi nasıl yapıyor bu uygulamalar bunu ya?
Demiştim size yapay zeka erkekleri çok güzel kadın yapıyor diye. Kabul et. Kaydet. Benden kurtulabileceğini mi zannediyorsun? Demek ben elli bini geçemedim ha? Sen şimdi görürsün. Ha ha. Cinsiyet kadın. E tabi. Tabi. Kadın iki. Hayya. Ama ağzın açık kaldı Taygun. Gel hadi oraya bir tane öpücük konduralım. Ay gülücük konduralım. <laughs> Ay çok eğleniyorum şu an. Ay tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Senin Beauty'de işe başlayabilirsin hemen. Ben çok bağırıyorum gecenin bu saatinde. Komşularım yanlış anlayacak. Bana yine geliyorlar. Ay o kadar eğleniyorum ki yapay zekayla uğraşırken. Seni anladın. <laughs>
<coughs>
Yeah.
e, Cihan Bey'i seçiyorum. Cihan Bey çok güzel gay esprileri yapıyor. yirmi dört yıllık gayim. Ben bu kadar hakim değilim. Buraya gelin Cihan Bey. Gel buraya. Işığı mı düştü? Bak mahvederim size. Kadın bir yapalım. Bakalım neye benziyormuş. Biraz kolay olacak. <laughs>
Ay çirkin oldu be. <laughs>
Sezan? Sezan Ziripkolik.
Senelerim oldu her yerde doğru.
Kız Cihan. <laughs> Ne dersin bunları kullanmaya aşkım? <laughs> Aldın gittin açtın bir tane parodi hesap. Kastın yüz bin takipçi. Sana elli tane içerik çıkar oradan. Cihan'ın bu depresif halini bir alalım. Lise çıkışına kavga, ka, lise çıkışında kavgaya giden halini bir alalım. Gülümseme ekleyelim. Biraz bir gül ya. Çok sinirlisin aşkım.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Tabii. <laughs> Serial killer'a benzedi. Şimdi Cihan'ın bir tane daha fotoğrafı olacak. Gel buraya. Dur kız Nurdan. Aa. Aa. Bir dur ya. Bir dur. Bana magazin haberi atma artık Nurdan. Ee, bu arada hazır yeri gelmişken söyleyeyim. Profillerinize girdim ama siz de benim gibi videolarınızı paylaştığınız için profillerinizde e, sizi bulmam <laughs> çok zor oldu. O yüzden böyle videolarınızdan falan S S aldım. Cihan. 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 E, kadın bir Cihan. Herhalde Cihan. Bana bir koyar yumruğu böyle bu Cihan var ya, bu Cihan.
Ay. <laughs>
<laughs> Bu Cihan'ı bana dar eder bu Cihan. Bir de kadın iki Cihan'a bakalım herhalde. Hoş geldiniz kadın iki Cihan Bey. Yok hala koyuyor. <laughs> Kadın bir Cihan sanki biraz daha sakin böyle hani yani bir kadın bir Cihan'ın suratında böyle bir var. Onu bir alalım. Bir gülümseyin Cihan Bey.
Yeah.
Ezel gel buraya anne. Gel anne. Herhalde hoş geldin Ezel. <laughs> Hoş geldin anne. Hemen şöyle bir kadın bir Ezel bakalım nasıl oluyor. Aa.
Daha nasıl oldu o ya?
Kız en ön sırada oturuyorsun üniversitede biliyorsun bu tiple. Herhalde kızıma. Çalışkan kız tipi oldun. Kadın iki yaptık. E tabi. Tabi. Çalışkan bir kız oldun Ezer'cim. Uygulayan Z. Gülücük eklemek isterdim ama zaten gülüşün yetiyor.
Yeah.
Evet, şarjım bitmeden ben gideyim artık. Ee, benim videom bu kadardı. Bu yapay zeka işine bayılıyorum ve bununla alakalı bir seri yapacağım. Şimdilik TikToker'lar üzerinden bir tane yaptım. Ben şimdi gidiyorum abla. Bir şey diyor musunuz demiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de <laughs> abone olun.
Bye bye.
Bu video da böyleydi. Kısa videolardı. O yüzden ikisini de izledim. Ben de gidiyorum. Ee, Barış'ın söyledikleri benim videom için de geçerli. Beğendiyseniz lütfen beğene basın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.